Meryem Ana Evi, Efes yakınlarındaki Bülbüldağı'nda bulunan bir mabettir. Hristiyan Katolikler ve Müslümanlar tarafından kutsal olarak kabul edilir. Buranın bulunuş öyküsü de oldukça ilginçtir. 1774-1824 tarihleri arasında yaşayan Katolik rahibesi Anne Catherine Emmerich burayı rüyasında görmüş, evi ve çevresini ayrıntılı bir şekilde anlatmıştır. Bu rüyalar Brentano'nun kitabında toplanmış ve bu kitaba dayanarak yapılan araştırmalarda 1800'lerin sonunda ev bulunmuştur. 1896 yılında Papa 13. Leo bölgeyi ziyaret etmiş ve kutsamış. 2006 yılında ise Papa 16. Benedikt tarafından ziyaret edilmiştir. Hz. Meryem'in mezarının da burada bulunduğu düşünülür. Niçin düşünülür? Çünkü Hz. İsa'nın ölümünden sonra annesi onun havarilerinden Yuhanna tarafından Kudüs'ten çıkarılmış ve bu bölgeye getirilmiş ve ölene kadar Yuhanna ile beraber Bülbül Dağı'nda yaşamıştır. Öldüğünde de bu bölgede gömüldüğü düşünülmektedir. Bununla ilgili tabi kesin bilgiler olmasa da ilk Hristiyanlardan bölgede yaşayan Şirinceliler bölgeyi uzun yıllardır kutsal olarak kabul etmekte ve bölgeye Bakire'ye giden kapı anlamında Panaya Kapulu adını vermektedirler. Bu da bize bölgenin gerçek olduğu ve Hz. Meryem'in burada yaşadığı ve öldüğü konusundaki savları güçlendirmektedir.